Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan, bugün sizlerle birlikte G T A Online'a yeni gelen Bottom Dollar Bounties adlı güncellemenin ikinci bölüm videosuyla karşınızdayım. Evet, hatırlarsanız ilk videoda arkadaşlar öncelikle bu işletmemizi satın almıştık. Oyunumuza yeni eklenen Bail Offices diye geçen işletmeler bulunuyordu ki bu işletmenin mantığı da kısacası kelle avcılığı yapıyorduk. Bize verilen hedefleri buluyorduk ve buraya getiriyorduk mümkünse canlı bir şekilde. Hatta ilk videoda yüksek değerli bir hedefi bulup yakalamıştık hatırlarsanız. İşte bu videoda arkadaşlar Cleo Song adında yeni bir hedefimiz bulunuyor. Yüksek değerli bir hedef bu da ve tabii ki de bu yüksek değerli hedeflerin görevleri de farklı oluyor arkadaşlar. Güzel oluyor. O yüzden bu videoda da arkadaşlar bu hedefi sizlerle birlikte yakalayacağız. Nasıl bir görev var buna bakacağız. Dolayısıyla hızlı bir şekilde istiyorsanız görevlerimize başlayalım. Bu arada şurada agentlarımız var. Ben onları tekrardan olmazsa göreve yollayayım. Çünkü burada oturmalarından ziyade gidip çalışmaları daha iyi olacaktır. Şöyle yollayalım arkadaşları. Diğerine yollayacağım tabii ki. Tamamdır, bunu yolladık. Hızlı bir şekilde şunu da yollayalım ki bunların kazancı yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar yani kişi başı altı bin dolar vesaire getiriyor sanırım. Yani şu an öyle algıladım ancak bu değişebilir. Önümüzdeki günlerde daha detaylı ve kapsamlı bir inceleme de gelecek bu işletmeyle alakalı. Orada daha net bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Fakat şu anlık öyle gibi duruyor. Zira bunu ilk videoda da bahsetmiştim. Her neyse biz bilgisayarımıza oturalım arkadaşlar. C E O olarak yazılmanız gerekiyor ya da monitör kulübü başkanı olarak. Sonrasında hemen enter tuşumuza basalım ve sistemimize erişerek görevimize başlayalım. Buradan Alejandro nickimizi de girelim. Evet, bildiğiniz üzere kırmızı değerli hedefler yani yüksek getirisi bulunan hedefler, bunlar özel karakterler oluyor arkadaşlar. Kendilerine özgü görevleri bulunuyor. Dolayısıyla ilk olarak bunları bitirmeyi planlıyorum. Ancak buradaki karakterleri de sizlerle birlikte bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hepsini en azından bir kere göstermek istiyorum. Fakat şu an önümüze bu geldiği için bununla başlıyorum. Tamamdır, hızlı bir şekilde istiyorsanız tıklayalım ve başlayalım. Bakalım ne diyecek Janet.
Actress? <laughs> If the name
Bir aktrismiş, oyuncuymuş bu kadın.
Blame you. Not exactly a big household name, but you know what'll get her in the headlines? The tax fraud charges she's running from. <laughs>
Sanırım vergiden kaçıyormuş. O şekilde bir şey anladım eğer yanlış anlamadıysam, ona dair bir görev. Tamamdır, hızlı bir şekilde yes tuşuna basalım ve görevimize başlayalım. Evet, her zamanki gibi lobi ekranımıza geldik arkadaşlar. Buradan confirm settings deyip play tuşuna basarak görevimize başlayalım. Evet, Most Wanted Song adındaki görevimiz arkadaşlar. Tabii karakterin adından alıyor bu ismi. Tamamdır, ama bilelim aracımıza zaten bize Janet arayacaktır.
To be on set over at Richard's Majestic Studios. Call you
E, film seti olan Richard Majestic'tedir şu an diyor. Zaten o da şu taraflarda bir yerdeydi diye hatırlıyorum. Evet, tam olarak bize orayı şu an işaretledi. Gidelim bakalım.
every one of Cleo Song's shows. Hell, I've even seen her sex tape. <laughs> Good Lord, it was bad. <laughs> Guess she really needed the money on account of her being under more fraud investigations than I fruit. Well, it looks like the curtain's finally coming down on Cleo, 'cause we're about to bag her right on the set of her latest movie, Masquerade Murder Party.
Sanırım şu an e, yeni bir film çekiyormuş. Tam o anda onu basacağız diyor. Bunun dışında çok fazla önemli detaylardan bahsetmedi. Bu arada karakterin e, fotoğrafını attı. Zaten az önce görmüştük görev ekranından ama yine de bakalım.
At the studio, so figure out how to get on set Without attracting too much attention.
Tamamdır. Ee, çok fazla dikkat çekmeden diyor, e, buraya girmeye çalış diyor. Aslında şöyle de yapabiliriz. Yani değişik bir taktik olarak. Mesela şu aracı şuraya alabilirim.
Or personally, that would help you get onto the lot. Oh, I bet if you looked like a technician, that'd get you even further. <gasps> Oh, what if you dressed up like you were in Masquerade Murder Party?
Şuradan atlayabilirim diye düşündüm.
<gasps> Nobody would suspect a thing!
Tabii ki her zamanki gibi, e, supresörlü silahımızı almayı unutmayalım.
We should try to find a film schedule so we know exactly where to look for Cleo. There should be a copy in one of the actors' trailers. I, I think they call them call sheets.
Sanırım, e, bir kıyafet giyebiliriz sessizce yapmak için. Tam yanlış anlamadıysam buna dair bir şeyden bahsetti. Burada bir abi var ama gözükmüyor. Onu da indirelim olmazsa. Ya mümkün mertebe bunları indirme taraftarındayım. Çünkü bir sıkıntı olursa problem çıkar. Ee, şu trailer'e bir girelim bakalım. Burada bir şey olduğundan bahsetti. Belki bu kıyafet olabilir, emin değilim. Hmm. Ee, bunda sanırım aradığımız şey yokmuş.
Send me a pic of it.
Bunda yokmuş. Bu trailer'ları arayacağız anladığım kadarıyla. Buralarda da var. Yani trailer dedim bunlar arkadaşlar. Bu araçlar oluyor. Ama bu zaten işaretli bile değildi. Zaten bunda yok anladığım kadarıyla. Tamam. Haritada işaretli zaten. Sol aşağı tarafta görürsünüz arkadaşlar. Bu arada şu abileri ablaları alalım. Çünkü önemli. Muhtemelen bundadır. Bu birazcık daha farklı. Evet. Şu an bunun bir fotoğrafını çekmemizi istiyor arkadaşlar. Bu belgenin şöyle yakınlaşarak çekelim bakalım. Şöyle birazcık daha yakınlaştığımızda tamamdır. Yani burada aslında günlük yapılacak şeylerin bir listesi arkadaşlar. Bunu çektik ki Janet bunun algoritmasını çözecek arkadaşlar. Yani nerede olduğunu çözeceğiz daha doğrusu kadarın. Şu an onu bulmaya çalışıyoruz. Bu da tamam. Ee, tamam şu an burayı arayacağız. Yani bu kadının nerede olduğuna dair e, birazcık araştırma yapmamız gerekiyor. Bunu istiyor oyun bizden görevi icabı. Yani şu abiyi de öldürebiliriz sanırım. Tamam. Zaten e, bu kahramanların yanından geçerken işaretli bunlar arkadaşlar. Bunlara da bir bakalım. Yani bunların içinde olabilir. Bunda yokmuş zaten diyor. Gerçi biz çektik o call sheet dediği şeyi ama bu abla değil herhalde. Yok, bu değildi zaten. Yani herkesi indirsem mi o da ayrı bir konu. Yani gerek var mı? Yani olabilir, olmayabilir. İndirelim olmazsa bir problem olmasa gerek. Şurada da biri var ama gözükmüyor. Tamam, o da tamam. Yani çok önemli değil gerçi, bunları öldürmesek de olur ama yani neden olmasın? Birazcık aksiyonlu olsun görev.
Bu arada burada da bir abi var ama göremiyorum onun nerede olduğunu. Ha, tam şurada. O da tamam. Şurada bir kıyafet simgesi çıktı. Ha, zaten e, burada yazıyor arkadaşlar sol üst tarafta. Burada tespit edilmeden dolaşmanı sağlar diyor bu kıyafetler ama o kıyafetler şu an e, tam olarak nerede onu çözmem gerekiyor. Şurada bir yerde. E, ben oraya nasıl gireceğim şimdi? Bunları öldürmem gerekiyor. Hmm. Şurada da bir abi var sanırım. Onu da bir temizleyelim. O da tamam. Tamam, şunu alalım bakalım. Kostümü al diyor. Hmm, şimdi kostüm değiştiriyoruz. Tamam. Hızlı değiştirdik. Evet, şu an mesela beyaz oldu düşman simgeleri fark ettiyseniz. Yani şu an birazcık daha rahat bir şekilde dolaşabiliriz. Dolayısıyla elimizdeki silahı kaldıralım. O triggerlayabilir herkesi. Gerçi çok da önemli değil. Yani bu kostümü almak da çok önemli değil diye düşünüyorum. Çünkü bir şekilde hallediyoruz yani, onlar bizi görsün görmesin. Ee, burada bir karavan daha olacak sanırım. Şu arka tarafı dolanayım olmazsa. Şu taraftan bir yol var mı bakalım. Şu arka tarafta bir sokak vardı öyle hatırlıyorum. Orada olsa gerek. Biraz daha hızlı inelim şöyleli. Evet, kostümün önünden geçtik. Gerçekten de bir şey olmadı ki zaten öyle olması gerekiyor. Hmm. Şimdi tekrar bir call sheet bulduk. Onu çekeceğiz. Bu doğru olan belki de. Ee, şöyle çekelim bakalım. Yolluyoruz Janet'e. Bakalım ne diyecek. Yani burada mı kadın onu da bilmiyorum ama.
Know when Cleo's gonna be on set. Now, we just need a way to unlock the stage door.
Hmm. Şimdi sahne kapısını açmamız gerekiyor diyor. Ne zaman geleceğini biliyoruz artık diyor bu kadının. Ee, ama işte o sahnenin kapısı varmış sanırım. Onu açmamız gerekiyor. Onu da bakalım.
Get on set without access to the stage door. But I'm ninety-five percent sure one of the big exec guys will have an extra key card in their office.
Hmm. Yani o ofise girebilirsen diyor, sahne kapısını açacak bir anahtar kart vesaire vardır diyor orada. Ee, o yüzden Executives Office dediği yeri bulmamız gerekiyor. Muhtemelen şu e, ana binadadır diye düşünüyorum. Oraya bir bakalım. Burada da bu arada bir kostüm simgesi görüyoruz arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Tam olarak şu aracı kastediyor sanırım. Emin değilim. Mini haritada işaretledi çünkü. Tamam yani e, o zaman şuraya bir gideceğim. Muhtemelen şurası diye düşünüyorum çünkü ama başka yerlerde olabilir tabii ki. Bakalım bakalım. Burası mı? Ha, burasıymış gerçekten. Tamam tamam, burası bulduk o zaman. Şöyle yapalım. Hmm, klasik hack ekranı. Bu yaparız. Çok önemli değil. Kırmızılara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada olay bu. Bilmeyenler için yine söylemiş olayım. Kırmızı harfe geldiğinde tıklıyorsunuz. Hack dedik, şimdi içeriye gireceğiz. Klasik bu mekanı zaten biliyoruz. Steal the key card. O da tam olarak şu oluyor. Çalalım. Tamam, şimdi sahne kapısını açabileceğiz. Çünkü bu anahtar karta ihtiyacımız vardı. Dolayısıyla almış bulunmaktayız şu an.
Yes, baby! Show business!
<laughs> Let's hit that stage.
Tamam, şimdi o sahneye gidelim diyor. Sahne dediği tam olarak neresi acaba? Stage on iki. Hmm. Şu an işaretledi. Hemen aşağı taraf oluyor. Araba almadım aslında. Arabayla da gidebilirdim ama triggerlamak <laughs> istemedim şu an beyefendileri. Çünkü bunlar burada sinirli bir şekilde duruyor. Stage on iki. Birazdan o zaman o kadın gelecek. Çünkü ne zaman geleceğini biliyoruz demişti Janet. Dolayısıyla muhtemelen şu an e, gelecektir. Stage on ikide biz bekleyeceğiz onu diye tahmin ediyorum. Hmm, burası. Tamam. Hmm. Tamam. Yani sanırım aktörlerin yüzleri gizlidir diyor.
It says this is the big masquerade murder scene, so everybody's gonna be in masks. It'll be tricky, but Cleo's in there somewhere, so just find out which one she is. And hey, don't be afraid to threaten these people with a little hardware. Don't want them thinking you're just acting.
Yani sanırım dublörleri varmış bu kadının. Yani zaten görüyorsunuz arkadaşlar, birden fazla kadın var şu an. Mini haritada işaretli. Dolayısıyla bunları silah e, ile korkutabilirsin diyor.
You think you could do me a favor? I forgot to get Mama a birthday present, and she goes nuts for the old-timey movie stuff. If you bring back something cool from the studio, I'll boost your cut of the bounty.
Ekstra bir şey de bulabilirsin diyor buradan. Diğer görevde de var zaten hatırlarsanız.
I just...
Onu çalabilirsin diyor. Yani film hatırası gibi bir şey varmış. Şu an nerede olduğunu göremedim ama yani şöyle bir yapalım bakalım. Hmm, bu değil sanırım anladığım kadarıyla. Acaba herkesin önünde yapsam ne olur? Çok merak ettim şu an. Birazcık işler kızışabilir ama yine de yapalım. Neden olmasın? Hmm, böyle sıkıntı oluyormuş. Evet, bunu <laughs> dönmüş olduk en azından. Ama zaten tahmin etmiştim. Ee, o zaman sporumuzu yapalım. Bu da değil. Sanırım en sağdaki.
Oh my God! Someone's been hit!
Sanırım şuradaki abla. Yani gizli yapmanın da çok bir önemi yok açıkçası bunu. Ekstradan bir şey vermiyor çünkü. Şu, şu bölgenin içindeki kadın muhtemelen. Nerede o? Şuraya bir temizleyeyim önce. Tamam. Şimdi bu ablaya gelelim. Bu olması lazım herhalde artık, öyle düşünüyorum. Ya da sıkmamız mı gerekiyor gerçi onu da bilmiyorum ama.
No, no, please. All my cash is tied up in mutual funds. What the hell?
Hmm, maskesini çıkardı. Birazcık yakında gelmemiz gerekiyor sanırım.
Oh shit. No, no, please. My cash.
Bu değil.
My cards. Take my.
Anladığım kadarıyla.
My God, no!
Diğerlerine bakalım. Mesela, mesela, mesela bu. Şöyle birazcık da yakınına geleyim.
Oh shit.
Nişan alıp yakınına gelmemiz gerekiyor sanırım. Öyle anladım.
Oh my God.
Bu da değil.
Please don't fucking...
O zaman ilkiymiş. Tek atmışız aslında ama birazcık da yakınına gelmemiz mi gerekiyor? Hmm, evet bu. O zaman tamamdır. Direkt kelepçeleyelim arkadaşı. Tamam. Gerçi içeride çalacağımız bir şeyler vardı. Onlara bakacaktım ama neyse artık sağlık olsun. Ee, şu an bakıyorum. Bail ofise geri götüreceğiz. Tamam.
I'm gonna ask her to sign the cell wall, just to little something to inspire our future bounties.
Hmm. Ona bir şeyler imzalatacağım diyor. Tabi aktör olduğu için cennette kendi halinde. Ee, bu arkadaşlar çok ipleme hiç gerek yok. Çünkü zaten onlar pek bir şey yapamıyor biz hızlı gittiğimizde.
Kill all my professional momentum.
Hmm. Hapse gitmek istemiyorum. Hani mahveder diyor bu beni.
Considered camp. After that, you can do whatever you want. Oh!
İşte üç film daha falan çekeceğim tarzı bir şey dedi. Ondan sonra istediğinizi yapabilirsiniz diyor. Ama tabii ki öyle bir şey yok. Yakaladık bile artık. Yani artık cennete anlatır kendini. Zaten geldik gibi bir şey. Neyse gidelim bakalım.
<laughs> I can't go to real jail. Can I switch my thingy to house arrest, please?
Nice work.
Yani onun yerine hapse girmektense ev hapsine çevirebilir miyiz diyor onu. Tamam, getirdik. Evet, Cleo Song Secured. Bu yüksek değerli hedefi de böylelikle getirmiş bulunmaktayız arkadaşlar ve görevimiz de böylelikle tamamlandı. Evet, arkadaşı hapse attık yine. Tabii ki bu e, görevlerin ödemesi hemen gelmiyor bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bir süre sonra geliyor. Sanırım bir saat falan buluyor, emin değilim. Fakat zaten sol üstte de buna dair bir şey yazıyor. Tamamdır, yani hiç önemli değil. E, bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. E, ama bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğim gibi tüm yüksek değerli hedefleri sizlere göstereceğim. Nasıl yapabileceğini ya da nasıl bir görev olduğuna dair videosu mutlaka getireceğim. Bunun dışında o düşük değerli hedeflerin de videosu gelecek. Onların da hepsini çektiğim bir video bulabileceksiniz. Ancak bu videoluk çok uzatmamak adına burada bitiriyorum. O halde video hoşunuza gittiyse arkadaşlar like atıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.